Türkiye'nin önde gelen aracı kurumlarından İntegral Yatırım, Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu TÜRKONFED ve Doğu Marmara Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Doğumarsifed öncülüğünde ekonomi ve finans buluşmaları Kocaeli'de düzenlendi.
Üç tane konuya e, değindi katıldım.
Yatırım alternatifleri ve risk yönetimi konusunda düzenlenen panellerde, mevcut ekonomik ortamda var olan riskler ele alınırken, gelecek dönemde öne çıkan fırsatların değerlendirilmesi amaçlanıyor.
Dedi ki bir, finansı nasıl konuyu zaten biliyoruz ama konu e, varlıklarımızı nasıl yönetebiliriz, risk, riskler
Panelin açılış konuşmalarını sırasıyla İntegral Yatırım Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdür Yardımcısı İbrahim Taşdoğan, Doğumarsifed Yönetim Kurulu Başkanı Atalay Kaya ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Nergis Kadıoğlu Çiftçi yaptı. Açılış konuşmalarından sonra akış, birden fazla sektörden, birden fazla konuğun moderatörlüğü ve panelistliğini yaptığı panellerle devam etti.
konuyu zaten biliyoruz ama ikinci konu e, varlıklarımızı nasıl yönetebiliriz, risk, riskler riske karşı nasıl korunabilirizdi.
Kocaeli ve e, Doğu Marmara'daki iş insanlarını bir araya getirerek TÜRKONFED'in ve İntegral'in desteğiyle yaptığımız bir organizasyona e, bugün ev sahipliği yapıyoruz. E, amacımız insanların e, yatırım alternatiflerini gözden geçirmelerini sağlamak, aynı zamanda risklerini yönetmeyle ilgili yaptıkları çalışmaları e, de, tekrar değerlendirmelerini e, sağlamak. E, konusunda uzman çok e, etkili konuşmacılarımız olacak. Onlarla beraber iş insanlarının özellikle Türkiye'nin şu anki e, ekonomik konjonktüründe alınması gereken önlemler, e, atılması gereken adımlar veya mevcut yatırımlarının değerlendirmelerini nasıl yapacaklarını onlara anlatmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin çok büyük bir kısmı, e, işletmenin büyük bir kısmı yüzde doksan beşin üzerinde bir KOBİ altyapısı var. Dolayısıyla KOBİ aslında ülkenin bir bel kemiğini oluşturuyor. Dolayısıyla KOBİ'lerin gelişimi için bu ve buna benzer başka projelere de devam edeceğiz. E, KOBİ'ler ne kadar güçlü olursa ülke, ülkemizin de ticari olarak, ekonomik olarak gücü daha fazla olur. Türkiye ekonomik açıdan çok büyüyen bir ülke, e, hızla büyümeye devam ediyor. O büyümeyi daha verimli ve daha doğru şekilde büyümesini sağlamak üzere de bu çalışmaları yapıyoruz. Umarım başarılı ve güzel olur. İnsanların iş hayatlarına dokunabileceğimiz bir e, çalışma olur diye umut ediyorum. Ve bu çalışmada da emeği geçen, katkı veren tüm e, yetkililere, e, kurumlara ve özellikle yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.